Merhaba, ben Doğal Mesudiyeli Kalaç, Jutsek markası kurucu ortağıyım. Aynı zamanda Angel Gold Jewelry'de marka yöneticiliği yapıyorum. Bugün Şamdan Plus'la birlikte size yedi günlük kombinimi hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bu benim pazartesi kombinim. Pazartesi en yoğun iş günüm olduğu için çok rahat kıyafetler tercih ediyorum. Üzerimdeki pantolon Yasemin Karagül'le, bence dünyanın en güzel pantolonu. Ben sürekli böyle adlandırıyorum bu pantolonları ve Yasemin de artık öyle satmaya başladı. Çünkü sabahtan akşama kadar hiç buruşmuyor ve çok rahat. Üzerimdeki crop jean ceketi Zara'dan almıştım. Çantamda Jutsek, çok hafif, geniş, içine her şey sığıyor. Bütün gün rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu salı kombinim. İki işte birden çalıştığım için hem kendi markamda hem eşimin markasında haftayı ikiye bölüyorum. Angel Gold Jewelry'e giderken biraz daha rock, biraz daha cool ve daha şık giyinmeyi tercih ediyorum. Normalde topuklu ayakkabı hafta içi pek giymem ama bu kombinle güzel olduğunu düşünüyorum. Takımım Zadig and Voltaire. E, mücevherlerim tabii ki Angel Gold Jewelry. Bir Rolex Custom saatimiz var. Yüzük ve bileklikler. Bunları neredeyse hiç çıkarmıyorum zaten. Çantam annemin çok eski vintage bir Louis Vuitton epi derisi çantası. Akşam da buradan yemeğe devam edebilirim bence. Umarım beğenmişsinizdir. Bu benim çarşamba kombinim. İşten çıktım, kızlarla öğlen yemeği yemeye gideceğim. Birazcık da yemeği uzatacağım galiba. Akşama kadar da devam edecek gibi. O yüzden rahat bir ayakkabı tercih ettim. Golden Goose spor ayakkabılarım. Eteğimle rengi çok güzel olduğunu düşünüyorum. Eteğim Yasemin Karagül'le. Zannediyorum iki yaz önce almıştım Alaçatı mağazasından. İçimdeki crop Oysho, üzerimdeki keten gömlek de Zara, bu sezon aldım. Bu da birkaç sezon önce Chloe'den aldığım çantam. Umarım beğenmişsinizdir. Bu benim perşembe kombinim. Bugün çok yoğun bir gün. Arka arkaya toplantım var. O yüzden yine rahat bir kıyafet giymeyi tercih ettim. Her zamanki gibi, çünkü topuklu ayakkabı giymeyi tercih etmiyorum gün içinde. Bu elbiseyi Converse'lerimle kombinledim. Elbisem Yasemin Öğün'ün Muse for All markası. Jean bir elbise. Çok rahat. Bu şekilde. Elimde e, kakao çuvalından ileri dönüştürülmüş Jutsek clutch'ım var. İçine iPad'im, ajandam rahatlıkla sığıyor. Kuaföre gitmeye zamanım olmadığı için de kendi saçımdan yaptırdığım kahkülümü saçıma çıt çıtladım ve hazırım.
Bugün cuma, işten çıktım ve eve uğrayıp e, ayakkabılarımı değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü bütün günü topuklu ayakkabıyla geçiremezdim. Akşam üzeri D J'in bir lansmanı var. Onlardan aldığım terliği giydim ayağıma. Bence yazın trend rengi turuncu. Akşamüstü kokteylinde böyle bir kıyafet tercih ettim. Ayakkabımla uyumlu çantamı bu Jutsek'in Jutbox modellerinde şallarını, askılarını istediğiniz gibi kombinleyebiliyorsunuz. Ben de ayakkabıma uygun olarak bunu tercih ettim. Jeanim LOL. Jeanleri çok seviyorum. Özellikle LOL'ün jeanlerini. Üzerimdeki keten bluz Zara. Bence güzel oldu yaz akşamı için. Bugün cumartesi, eşim ve oğlumla birlikte bir arkadaşımızın bahçe partisine gidiyoruz. O yüzden Rivus'tan yeni aldığım beyaz keten elbiseyi tercih ettim. Hem rahat, hem şık, hem de tam bir yaz rengi bence. Ayağıma e, Prada babetlerimi giydim. Elimde Louis Vuitton clutch'ım var ve kulağımda da sevgili Mert Aslan'ın markası Ninon e, palmiye küpelerim. Normalde delikli küpe takamadığım için Mert'ten rica ettim. Bunu bana böyle çıt çıtlı yaptı. Bence güzel oldu cumartesi için. Bugün pazar. Bu benim pazar kombinim. Haftanın en rahat giyindiğim günü. Üzerimdeki tight ve üstümdeki Oysho, ayağımdaki ayakkabılarım Nike ve Canvas spor çantam. Bugün spora gidiyorum. Size yedi günlük kıyafet kombinlerimi anlattım. Umarım sevmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler.